Ilıcak pişman, Altanlar'da pişmanlığın zerresi yok. Nazlı Ilıcak ve Ahmet Altan tahliye edildi. Mehmet Altan beraat aldı. Nazlı Ilıcak FETÖ'nün dümen suyunda hareket ettikleri için pişman. Altanlar'da pişmanlığın zerresi yok. Bir de alacaklı gibi davranıyorlar. Daha önce de açıklamıştım. Ben bu isimlerin FETÖ'cü olduklarını düşünmedim. Dolayısıyla oh olsun diyenlerden değilim ve kararı sevinçle karşılamayı hem ayıp hem küçültücü sayarım. İçeride çürümelerini istemem elbette ama darbeye altyapı oluşturdukları, bu darbeyi çok istediklerini gizlemedikleri ve bunu çağıran bir takım beyanlarda bulundukları, hatta öngörülerini konuşturup aba altından FETÖ sopası gösterdikleri için en azından ahlaken yargılanmalarını isterim. İnsanoğlu bazen muhasebeye yatar. Bazen ne oldu da buralara geldik merakıyla eski defterleri karıştırır. Ben karıştırıyorum ve şöyle soruyorum. Ne değişti de Ergenekon ve Balyoz soruşturmalarında yan yana görünen zımmi ortaklar, hükümet ve liberaller düşman cephelere savruldu? Bunun cevabını alabilmek için arşiv yazılarını karıştırıyorum ve ilginç sonuçlara ulaşıyorum. Birazdan hatırını soracağım kişi şu an tahliye sevinci yaşıyor. Bir liberal yazar. Hani kadın ruhundan en iyi anlayan yazar diye lanse edilmişti. Bozuk Türkçesiyle romanlar yazan Orhan Pamuk'un Nobel'ini erken bulan, çünkü bu ödülü kendisi almalıydı, aynı zamanda meslektaşımız olan bir yazar. Hani tutuklu bulunduğu dönemde yazdığı kitabı ülkesine küskün olduğu için Fransa'da bastıran yazar. İsmini de vereyim, Ahmet Altan. iki bin on iki yılında yönettiği gazetede başlamış özlenen demokrasi yazıları yazmaya. Siz özlenen demokrasiyi FETÖ'nün, FETÖ tipi liberal demokrasinin galebe çaldığı bir siyasal sistem olarak anlayın. Bir yıl öncesine iki bin on bire kadar Erdoğan kalibresinde bir siyasetçi gelmedi şeklinde yazılar yazan yazar, FETÖ'nün MİT müsteşarı üzerindeki kumpaslarına ve iktidarı kuşatma çabalarına izin verilmeyince birden anti-Erdoğan kesiliyor ve özlenen demokrasiye ya da akıllı bir tercihle ya da çok acı çekeceğimiz bir belanın sarsıntısıyla ulaşacağımızı söylüyor. İlginçtir, aynı yazar on beş Temmuz girişiminden kısa bir süre önce akıllı tercihte bulunmayan siyasi iktidarı bize çok acı çektirecek büyük bir altüst oluşla korkutuyordu ve bombasını patlatıyordu. Erdoğan'ı öldürecekler, cesedini de bir çöplüğe atacaklar. Bunun babası da böyleydi. Babası yani Çetin Altan. Bize çok acılar çektirmiş bir belanın sarsıntısıyla demokrasiye kavuştuğumuzda, yani yirmi yedi Mayıs darbesinin hemen ertesinde Çetin Altan şunları yazmıştı. Bize bugünleri tattıran ve bir milletin haysiyetine konmaya çalışan tozları bir üfleyişle temizleyen Türk Silahlı Kuvvetleri sağ olsunlar. Seviniyor, övünüyor, övünüyor, seviniyoruz. Kendisi özgür ama fikri tutsak olan Murat Belge de erkenden başlamış bu işlere.
Yani siyasi iktidarı yirmi yedi Mayıs tipi bir darbeyle korkutmaya ve FETÖ darbesini müjdelemeye erkenden başlamış. Tarih yine iki bin on iki. Darbe gibi şeylere kafadan karşı olan Murat Belge, T yirmi dört sitesinden Hazal Özvarış'ın sorularını yanıtlıyor ve yeni bir darbenin Erdoğan'ın otoriterleşmesine, yani mevcut otoriter tutumunu sürdürmesine bağlı olduğunu söylüyor. Uyarmadan da edemiyor tabii. Birileri bundan yararlanarak darbe yapabilir. Mümkündür. Darbe güvence olarak görüldüğü sürece her zaman ihtimal dahilindedir ve bundan kaçış mümkün değildir. on beş Temmuz'da olduğu gibi. Aynı Murat Belge'nin ordu izin vermez gibilerinden beyanları da olmuştu. Kendisi darbeyi bir güvence olarak sunmasa da ordunun irticaya, din devletine, teokrasiye izin vermeyeceğini şurada burada tekrarlayıp durmuştu. Ki bazıları darbenin güvence olarak görülebileceğini ve belli çevrelerde doğal karşılanabileceğini düşünmüştür. Röportajda en ilginç bölüm şu. Hazal Özvarış soruyor. Darbe olursa demokrasiye geçişin daha hızlı olacağını mı söylüyorsunuz? Murat Belge cevaplıyor. Evet. Bu eveti gözlerden kaçırmak için bin dereden su getiriyor. Darbenin ne kadar da kötü bir şey olduğuna bizleri inandırmaya çalışıyor ama bir defa ağzından kaçırmış bulunuyor. Bu röportajı okuduğumda şöyle düşünmüştüm. Murat Belge yaptığı işin ne olduğunu çok iyi hesap etmiş. Bunlar zeki insanlar. Boşa konuşmazlar. Nitekim boşa konuşmamış. Demokrasiye daha hızlı geçebilmemiz için Refiki Altanlarla birlikte gizliden gizliye bir darbeyi beklemiş.